A yüz bir markete bu perşembe on Aralık'ta hangi aktüel ürünler gelecek? Hızlı hızlı birlikte hatırlayalım. Buyurun. İki kapaklı çekmeceli dolap geliyor. yüz yetmiş beşe otuz santim, yüz kırk dokuz doksan beş. Ben küsuratları bu videoda yuvarlayayım, hızlı hızlı geçelim. Aynalı banyo dolabı yetmiş beşe altmış santim, yüz lira. Mermer desenli katlanabilir masa altmışa doksan santim, bu da seksen T L. Aynı şekilde mermer desenli yer sofrası da geliyor, yetmiş santimlik elli T L. Çok amaçlı çocuk sehpası, farklı renk seçeneklerini göreceksiniz. dört farklı renk seçeneği on beş lira. Kanatlı kurutmalık kırk beş T L, on sekiz metreye kadar çamaşır asabilirsiniz. Ütü masası da altmış beş lira. Kalorifer kurutmalığı petek üzerinde monte ediliyor kolay bir şekilde on beş T L. Elmas desenli kirli çamaşır sepeti altmış litrelik otuz iki elli. Elmas sele sepette otuz beş litre hacminde on yedi elli. Plastik banyo ürünleri var. Seç al burada arkadaşlar, on liraya alabiliyorsunuz hangisini isterseniz. Bu perşembe on Aralık A yüz bir aktüel ürünlerinde elmas sele sepet on litrelik olan da dokuz T L. Sütyen yıkama topu dört doksan beş tanesi. Luminarc oval servis tabağı otuz üç santim genişliğinde on beş lira. Bir de Luminarc arkopal kase yirmi yedi santim genişliğinde on beş lira, yine aynı fiyat. Bir de Luminarc pizza tabağı var otuz iki santim genişliğinde on beş T L. Sinbo'dan emaye turta ve kek kalıbı çeşitleri o yirmi liraya alabiliyorsunuz hangisini isterseniz. Viapot porsiyonluk güveç seti altı santim altılı on iki santim genişliğinde on T L. Viapot orta boy güveç tencerede yirmi dört santim genişliğinde on altı lira. French press beş yüz mililitre cam, haberiniz olsun, dış yüzeyi on yedi elli. Ölçülü narenciye sıkacağı bir litre hacminde on T L. Un eleği tatlı bir pembe rengi var on T L. Ceviz kıracağı da yedi lira. Bir hatırlatma yapalım müsaadenizle. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala da abone olursanız bildirimleri açın ve her videodan haberdar olun. Sinbo dijital mutfak terazisi beş kilograma kadar tartabiliyor. kırk T L. Lav meşrubat bardağı üçlü bir farklı modeli daha var. on iki lira. Lav kapaklı şişe, diğer modelde bu sarı, yeşil, kırmızı çiçekli on bir lira. Ayaklı cam meyvelik yirmi dört santim genişliğinde yirmi iki elli.
Kelebek figürlü cam kavanozun farklı boyutları var. Mesela bir buçuk litrelik olanı dokuz lira. Bir de bunun bir boy büyüğü, daha uzun ve daha geniş on T L'de bir nokta yedi litre olanı. Seg mekanik silindirik termosifon altmış beş litre hacminde yedi yüz kırk dokuz lira, iki bin watt. Samsung Cyclone elektrikli süpürge, kırmızı rengi de var. altı yüz kırk dokuz liraya alabilirsiniz A yüz bir market alışverişinizde. Sunny Maharet Multi Blender seti, bu da A yüz bire son aylarda sıkça gelen ürünlerden, demek ki bir memnuniyet var. Müşteriden talep de var. bin yedi yüz watt gücünde iki yüz yirmi dokuz lira. Kiwi şarjlı su pompası, şarj ediyorsunuz. U S B'den de şarj edebilirsiniz. Bir şarjla beş damacanayı boşaltıyor. kırk lira. Sunny Elsa saç kurutma makinesi iki bin üç yüz watt gücünde seksen beş T L. Aprilla profesyonel şarjlı saç kesme makinesi yüz yirmi dokuz T L. Aprilla'dan bir de kulak burun kılı kesme makinesi var. on beş liraya alabiliyorsunuz. Aprilla kablosuz erkek bakım cihazı yetmiş lira. Polo Smart'tan Sonic yüz temizleme cihazı otuz beş T L. Bu da yorumlarda sıkça istenen ürünlerden de hanımefendiler tarafından. Sizler de A yüz bire gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmına lütfen yazın. Toshiba'dan kırk dokuz inçlik yüz yirmi üç santim genişliğinde güzel bir L E D televizyon üç bin lira diyelim. High Level'dan da otuz dokuz inçlik daha küçük bir televizyon var. Bunun da fiyatı yaklaşık iki bin T L. Reeder P on üç Blue cep telefonu üç gigabayt dahili, üç gigabayt RAM'i, on altı gigabayt da dahili hafızası var. bin dört yüz doksan dokuz lira, bence fiyat performansa göre fena değil, alınabilecek bir telefon. Sizler de videoyu sonuna kadar izleyin ve şunu derseniz ben bu hafta Perşembe günü A yüz bire giderim, şu ürünü almak için özellikle gideceğim dediğiniz ürün neyse lütfen yorumlara yazın bakalım favori ürün hangisi? Xiaomi Band üç akıllı bileklik doksan T L. Kioxia otuz iki gigabaytlık U S B bellek otuz üç T L. Bunu ben sormuştum ilk kez gördüm diye. Yanlış hatırlamıyorsam, e, Toshiba ile aynı benzer ürünlermiş. O şekilde hatırlıyorum. Bir abonemiz yorumlarda yazmıştı. Sağ olsun bilgilendirdi. Piranha Gaming klavye kırk T L, kablolu bir klavye, ışıklı. Piranha Gaming kulaklık, oyuncu kulaklığı. Piranha P U B G oyun kolu yirmi T L, P U B G hastaları bilir bunu. Piranha Gaming Mouse'da otuz beş lira. Piranha Gaming kulak içi kulaklık seksen lira değil, bunun fiyatı kırk T L. Philips kulak içi kulaklık kırk lira. Dijital baskılı lastikli halı örtüsü altı metrekare yetmiş T L. Banyo klozet takımı iki parçadan oluşuyor bunun da.
Kaymaz tabanlı saçaklı oval banyo halısı seksene yüz yirmi santim ölçülerinde yirmi beş lira. El havlusu ikili elliye yetmiş santim on üç T L. Banyo havlusu da yetmişe yüz kırk santim ölçülerinde, bunun da fiyatı on beş lira. Nuvel hanımefendiler ve beyefendilere özel bornoz small X large arası bedenleri var. kırk beş liraya alabiliyorsunuz tanesini. Doremi markasından birçok ürün geliyor. Mesela bu Seamless sütyen on sekiz lira. Doremi Seamless hanımefendiler için boxer bedenleri var, dokuz T L. Yine Doremi'den bu kez erkekler için özel boxer, bunun da bedenleri mevcut, on T L. Doremi Seamless hanımefendiler için slip sekiz T L. Doremi Seamless ince askılı büstiyerse dokuz lira. Doremi Bayan Seamless Tight, bunun da farklı beden aralıkları var, yirmi T L. Silk Blue'dan erkek polar eşofman takımı Small X large arası beden aralıklarında kırk beş lira. Silk Blue ters havlu bayan patik çorap otuz altı kırk numara aralığında üç buçuk T L tanesi. Lisanslı kubbe çocuk şemsiyesi farklı lisanslarda farklı karakterlerde otuz lira. Gondol alışveriş çantası farklı desenlerde dokuz lira. Bay Bayan kullanat maske on tanesi sekiz T L. Nerf Al-, Alpha Strike dart tabancası yetmiş lira, on iki tane de süngerden mermisi. Düş yeri oyun Stema serisi deneyim kiti kırk beş T L. M G S oyuncak tepsili hamburger ve dondurma seti on yedi lira. Hafıza kartları oyunları on T L. Çantamı yapıyorum hobi seti, böyle keçe ve çok güzel yanında alet edevatı on T L. Anlat bakalım kutu oyunu, bu da on lira. Play-Doh al oyna ikili oyun hamuru altı T L. Kitap çeşitleri, çok güzel kitaplar dört lira. Energizer piller var mesela. Kalem pil, bu ince kumanda pili on üç lira. Bu da arkadaşlar yine, e, on üç lira. Kalın pil, kalem pil, he-, hepsi ikisinde fiyatı aynı, sekizli. Energizer lityum ikili düğme pil var. Bu da arkadaşlar son ürün, fiyatı sekiz T L.